Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Mutfağıma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ben yazdan koyduğum dolaba dolmalık biber. Şimdi onları çıkardım. Böyle iki poşet. Bunları ben sıcak suda açacağım. Yazın söylemiştim, kışın doldururken ben sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada 500 gram kıyma, tuz, karabiber, nane, reyhan. 2 kasede pirinç yıkadım. Çorba kasesi. Burgul koymayacağım. 3 adet soğan. Bir kaşık salça. Bir demet maydanoz. Bir demet dereotu. Şimdi bunlar arkadaşlar bir su bardağı da ayçiçek yağı, bir su bardağı da su. Suyu koymamızın sebebi içi daha güzel oluyor. İnce kalmıyor. Yumuşakça pişiyor. Şöyle kıymayla önce kıymayı şöyle ezelim. Şöyle bir su bardağı daha su koydum. 2 su bardağı buraya su aldım arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi dolma biberlerini sıcak suda açacağım. Şöyle sıcak suyun içerisine aldım arkadaşlar. Çözülsünler. Bakın hiç kararma falan yok. Bir de çok da lezzetli oluyor. Geçen bir doldurduydum arkadaşlar. Çok da lezzetli olmuştu. Yeşilinden daha çok lezzetli olmuştu. Çünkü kaynadığı zaman bir sası kokusu var. O da gittiği için daha güzel oldu. Bunlar çözülsünler. Bunları dolacağım.
Böyle kaşık yardımıyla bakın. Büyüklere ikişer üçer kaşık, küçüklere birer birer buçuk kaşık. Dolma biberleri doldum arkadaşlar. Şöyle 3, 4, 7 tane de domates harcımdan kaldı. Domatesleri de güzelce içlerini oydum. Kalan harcı da içerilerine aldım arkadaşlar. Şöyle 7 tane de domates. Şurada ılık su var. 1,5 baharat kaşığı da tuzu attım arkadaşlar. Salça koymayacağım. Salça içinde olduğu için suyuna koymayacağım. Şöyle suyunu da üzerine verdim. 3 su bardağı da suydu arkadaşlar. 2 su bardağı da harcına koydum. Tam 5 su bardağı su oldu. Şimdi bu pişmeye bıraktım. Dolma biber kaynara çıktı arkadaşlar. Buraya da tarhana çorbası koydum. Yanına da salata yapacağım. Dolma biberim pişti arkadaşlar. Şöyle servisimi de yaptım. Bakın o kadar güzel olmuş ki. İçi falan tane tane. Yumuşacık. Böyle ezileni sevmiyorum. Az içi böyle diri kalacak arkadaşlar, görüyorsunuz. Tane tane. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek olursanız Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.